İyi günler.
Hoş geldiniz, iyi günler.
Teşekkür ederim. 2020 yılı trafik haftasını koronavirüs tedbirleri kapsamında stand açarak vatandaşlarımıza kutlayamadık. Bundan dolayı esnaflarımızı dolaşarak trafik haftasında farkındalık yaratmak, vatandaşlarımızı trafik haftasında bilinçlendirmek için billboardlara yazı yazılmasını sizlerden istiyoruz. Hani size yazı yazarak katılmak ister misiniz?
Katılmak isterim. Elimizden geldiğince jandarmamıza, güvenlik güçlerimize destek olmak bizim bir vatandaşlık görevimiz. Onun için de katılıyoruz.
Trafik kazaları ülkemizde çok sayıda insanlarımızın hayatını kaybetmektedir. Birçok sayıda da yaralar olmaktadır. Bunun için trafik kurallarına uymamız gerekiyor. İnsanlarımızı bilinçlendirmemiz gerekiyor. Ancak bu şekilde farkındalık yaratarak insanlarımızı bilinçlendiririz. Trafik kurallarına uymaya davet ederiz.
Teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Hizmetiniz için sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Şu Erol'u bak karşıda.
Ha şöyle tamam.
Evet. Fotoğraf çekiyorlar.
Kolay gelsin abi.
<laughs> Fotoğraf çekiyor. Evdeyim ama kurallara uyuyor. Şey yazıları. Sandıklı.
Ben Sandıklı esnaflarından Yaşar Elektronik, Yaşar Şen. Trafik haftasını jandarma trafik ekiplerimizle birlikte bizim elektronik billboardumuza reklam yazı yazarak destek veriyoruz ve kutluyoruz. Kazaların önlenmesi için herkesin trafik kurallarına uymasını davet ediyoruz. Bu etkinlikten dolayı Sandıklı Trafik Jandarma ekiplerine de teşekkür ediyorum.
Hayat İletişim olarak jandarma trafik ekiplerine biz de billboard olarak desteklerimizi verdik.
Sandıklı esnafları olarak trafik haftasını kutluyoruz ve İlçe Jandarma Komutanlığımızı bu çalışmalarından dolayı destekliyoruz.
İsmim Süleyman Yılmaz. Sandıklı esnaflarından şarküterici işletmecisiyim. 2-8 Mayıs 2020 trafik haftası dolayısıyla Sandıklı İlçe Jandarma Komutanlığı aracılığıyla vatandaşlarımıza da buradan bizim isteğimiz bir esnaf olarak, yani motosiklet kullananlar açısından bir kasklarını kesinlikle eksik etmemeleri, daha sonra hani trafikte yürürken ne bileyim yani dikkat etmeleri, trafik kurallarına en iyi bir şekilde uymaları, emniyet kemerlerini olmazsa olmazların içerisinde olarak dikkat etmelerini rica ederiz.